Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Yazılım Öğreniyorum eğitim serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki bölümlerde neler yapmıştık? Ee, ilk önce bir editör nedir? Ne işe yarar? Hangi editörü kullanmalıyız? Nasıl çalışır? Nereden indirmeliyiz? Kısaca bundan bahsetmiştik. Sonrasında ise H T M L nedir? H T M L nasıl yazılır? Temel yapısı nedir? Nasıl çalıştırmalıyız? Bunlardan da bahsetmiştik. Şimdi ise tarayıcı nedir? Browser nedir? Ne işe yarar? Hangi tarayıcıları kullanmalıyız? Kısaca ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, tarayıcı internet üzerindeki web sitelerimizi görüntülenmeye sağlar. Yani bir tarayıcıda bir e, örnek veriyorum, google nokta com'u adres çubuğuna yazdık. O ne yapıyor? Google'un gidiyor I P adresini, D N S, D N S bilgisi dediğimiz, yani I P sunucu bilgisini, nerede kurulu olduğunun bilgisini alır, o sunucuya istek atar. Sunucu ona göre isteğini tarayıcıya döner. Tarayıcıda gelen H T M L, C S S, JavaScript kodlarını bizlere işleyip görsel bir arayüze dönüştürerek bizlere göstermiş oluyor. Tamamen görevi aracı aslında. Sizden yana istek alır, isteğe gider sunucuya iletir bilgisayara. Oradan bize gelen dönüt, dönen kodları kendi içerisinde yorumlar, kullanıcıya göre ekrana basar. Şu an peki en popüler tarayıcılar hangileri? Neler kullanmalıyız? Google Chrome var, Mozilla var, Edge var, Opera var, Safari var. Ee, Safari macOS'larda çalışıyor ama, e, şu an en popüler Google Chrome ve en aslında geliştiriciler için de rahat olan Google Chrome. Eğer bir web uygulaması geliştiriyorsanız Google Chrome böyle, e, öğe denetleme merkezleri olsun, konsol olsun gerçekten gayet güzel çalışıyor. E, Firefox vesaire. Bu aslında biraz da bilgisayarınızın donanımına bağlı. Bilgisayarınızın donanımı, RAM'i gayet yeterliyse, atıyorum sekiz gigabayt ve üstüyse Google Chrome tercih ederim. Ama tabii ki bu bilgisayarınızda yirmi tane elli tane sekme açtığınızda tarayıcı ne yapar? Hepsini ön belleğe almaya çalışır. Tarayıcılar ve uygulamalar RAM üzerinde çalışır arkadaşlar. Yani diskinizdeki verileri alır, RAM'de işler. RAM'de de ön bellekte tutar. O yüzden aslında, e, RAM kullanımı Google Chrome'da bir tık fazla. O yüzden dedim zaten RAM miktarınız sekiz gigabayt ve üzeri ise ve atıyorum çok fazla sekmeyle çalışmıyorsanız. Ama RAM'iniz gayet iyidir. İşte performansla alakalı bir sıkıntınız yoktur. Google Chrome'u rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tarayıcı sadece sizden isteği alır, ilgili sunucuya bakar, var mı? Var. Varsa git oraya istek at, yanıtını al, kullanıcıya dön. Peki tarayıcıda sadece web sitelerini mi görüyoruz? Hayır. Mobil web uygulamalarımız var mesela. Atıyorum sağlık sistemlerinde web tabanlı birçok uygulamalar çalışıyor. Artık o kadar çok teknoloji gelişti ki sadece H T M L, C S S'te kalmıyor. React var, Vue var. Yani sayamadığımız birçok fazla framework var aslında. Yani bunları zamanla öğreneceksiniz. Ee, zaman geçtikçe React nedir, nasıl çalışır, temel kodu nedir, bunları aşina olacaksınız. Zaten öğrenim sıralamanız şu şekilde olmalı. Web düşünüyorsanız web tabanlı yazılım öğrenmek. H T M L, C S S, JavaScript. C S S'e çok fazla üzerine durmanıza gerek yok. Ama H T M L ve JavaScript altyapınız gayet iyi ise, özellikle JavaScript. Neden JavaScript diyorum?
JavaScript bilirseniz Vue nokta J S öğrenirsiniz. React.js öğrenirsiniz. Çünkü hepsinin temelinde JavaScript yazıyorsunuz. Kendi kütüphaneleri farklı, evet, ama temelinde JavaScript yazıyorsunuz. Ve sadece şu değil. Ben React öğrendim, sadece web yazarım. Alakası yok. React dediğimiz JavaScript yöntemi, JavaScript Framework ile mobil uygulamalar da geliştirilebiliyor. React Native ile. Biraz konumuzdan dışarıya çıktık ama örnek vermek istedim sadece. Şu anlık dediğim gibi tarayıcının temel işlemi kişi, kişi istek atar, tarayıcı alır, sunucuya istek atar. Sunucudan gelen yanıtı işler, bizlere gösterir. En popüler olanlarını da sizlere bahsettim. Geri kalan tercih sizlere ait. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kolay gelsin.